Bu videomuzda Cumhuriyet tarihimizin en uzun tartışmalarından birine, tartışmanın fitilinin ateşlendiği ve dumanının daha yere çökmediği günlere zaman yolculuğu yaparak değineceğiz. Şiddetli tartışmalar, suçlamalar, savunmalar ve tarihi gerçeklerle büyük değişimin küçük izlerinden birini hiç duymadığınız detay anılarla bu videomuzda açıklığa kavuşturacağız. Milli Şef döneminde ebedi şefin resimleri niçin kaldırıldı? 1925 yılında mecliste bir yasa çıkarıldı ve bu yasaya dayanarak bir yıl sonra bir kararname yürürlüğe girdi.
1, 5 ve 10 liralık banknotların ön yüzlerinde Cumhuriyeti temsil eden bir sembol bulunacaktır. 50, 100, 500 ve 1000 liralık banknotların ön yüzlerinde ise Cumhurbaşkanının resmi yer alacaktır.
Cumhuriyeti temsil eden semboller meclis binası, Bozkurt, Çalışan Köylü ve Ankara Kalesi'ydi. 1937 ve 1938'de Atatürk resimli paralar yenilenmiş fakat 10 Kasım 1938 tarihinde Atatürk'ün bedenen hayata veda etmesi yeni bir tartışmayı doğurmuştu. Paralardan Atatürk'ün resmi kaldırılacak mıydı? Kanunda düzenleme yapılamaz mıydı? İnönü yıllar sonra sebebini açıklayarak tercih etmedik diyecekti. 1940'lı yıllarda artık Atatürk resimli paralar basılmıyor, İnönü baskılı paralar piyasaya sokuluyordu. Hatta bir süre iki parada kullanıldı. Fakat ilerleyen yıllarda tüm paralar İnönü resimli olarak yer aldı. Altınlarda da İnönü kabartmaları kullanıldı. Bu süreçte Atatürk kabartmalı altınlarsa piyasaya sürülmeden hatıra olarak basıldı. Almanya, İngiltere ve Amerika'da basılan İnönü görselli paralar bir devrin bittiğini mi ilan ediyordu? Yoksa sadece yasaya mı uyulmuştu? Paralardan Atatürk resimlerinin kaldırılmasına birçok kesimden tepki gelmişti. Bu süreçte CHP içinden de tepkiler gelse de samimiyeti tartışmalı olsa da en büyük tepkiyi Demokrat Partililer gösteriyordu. Halk tarafından da bir takım tepkilerin olduğu açıktı. Dönemin basının iddialarına göre İsmet İnönü'nün parada resminin olmasını kabullenemeyen birçok kişi İsmet İnönü'nün resminin olduğu kısmı sigarayla yakmaktaydı. Delik paralar bu devirde bir hayli çoğalmıştı. Yine bu devirde İnönü resimli paraların bir kısmı Yunanistan açıklarında batmış ve paralar sahillere saçılmıştı. Piyasada olan Atatürk resimli paralarla aynı boyutta olan bu paralar derhal tedavülden kaldırıldı. Yerine yeni İnönü resimli paralar sipariş edildi. Böylelikle Atatürk resimli paralar tamamen ortadan kalkıyordu. Atatürk'ün en yakınında bulunan ve İsmet Paşa'yla hiç anlaşamayan Kılıç Ali para konusunda şunları söylemişti.
İsmet Paşa'nın Refik Saydam'ı da koluna alarak günün birinde adeta Büyükörü'den intikam almış bir vaziyette ortaya çıkacağını kim düşünürdü? Böyle bir faciayı kim tahmin ederdi? Paralardan, pullardan birer bahaneyle Atatürk'ün çehreleri siliniyor. Altın paralar taşıyan resimleri eritiliyor.
1947 yılında Necip Fazıl Kısakürek'in sahibi olduğu Büyük Doğu dergisinde Atatürk'e karşı hakaret içeren yazıların yayımlandığı iddiası üzerine halk ülkenin dört bir yanında gösteriler düzenlemişti. Bu gösterilerden biri de İzmir'de Demokrat Parti İl Başkanlığı'nca düzenlenmiş ve Ankara'ya gönderilen talep mektubunda konuyla alakası olmamasına rağmen paralardaki Atatürk fotoğraflarının kaldırılması eleştirilmiş ve bu yanlıştan geri dönülmesi istenmişti. Talep madde 2. Atatürk sevgisinin hatıralarda daima canlı kalmasını temin için para ve posta pullarından kaldırılan resim ve kabartmaların yeniden yerlerine konması gerekmektedir. Falih Rıfkı Atay paralardan Atatürk resimlerinin çıkarılmasının İnönü'nün yakın çevresinin işi olduğunu söylemiştir. Yine bugünlerde bazı muhtarlık ve devlet dairelerinden de Atatürk'ün fotoğraflarının kaldırıldığına dair iddialar gelmiştir. Bu talep İsmet İnönü'nden gelmemiş ve bir süre sonra yeniden yerlerine asılmıştır. Fakat dönemin havasını yansıtan önemli bir detaydır. Bu arada devlet dairelerinden fotoğrafların indirilmesine dair 1937 yılından bir örnek olay paylaşmak isterim. 1937 yılında Atatürk'ün isteği doğrultusunda İnönü görevden ayrılmış, yerine Celal Bayar gelmiştir. Bunun üzerine devlet dairelerinden, partilerden, halk evlerinden, köy odalarından İsmet İnönü'nün fotoğrafının indirildiğine dair haberler ortaya atılmıştır. Atatürk bu durumdan rahatsız olmuş ve Celal Bayar aracılığıyla partiye ve ilgili kişilere bir uyarı yapılmasını istemiştir. Bayar ilgili kişilere şöyle bir mesaj iletmiştir.
CHP başkanlığına, Halkevi başkanlığına, umumi müfettişlere, zata mahsustur. İşgal ettiği makamlardan ziyade yurduna ve ulusuna yaptığı hizmetlerle inkılap ricalimiz arasına girmiş olan İsmet İnönü'nün, parti teşkilatı ve halkevi binalarında resmine gösterilen hürmet ve itibarın eskisi gibi devam etmesi tabiidir. Bu resimler yalnız bulundukları makam gereği asılı olduğu düşüncesiyle indirilmişse, eski yerlerine yeniden konulması gerektiğini bildirir. Sevgilerimi sunar ve başarılar dilerim. CHP Genel Başkan Vekili Celal Bayar.
İsmet İnönü o dönem paralardan Atatürk fotoğrafının kaldırılmasını, İnönü Atatürk'ü sevmediği için onun fotoğraflarını kaldırdığı iddialarını reddetmiş ve konuyla ilgili ilerleyen zamanlarda şöyle bir açıklama yapmıştır.
Atatürk ölmüştü. Lider gitmişti. Bu yer boş kalmayacaktı. Atatürk gibi eşsiz bir kahramanı istihlaf etmiştim. Ona yakın olan biriyim ve Atatürk'ü göğsünde taşıyan bir İsmet İnönü olarak da liderliğimi ilan etmek zorundayım. Atatürk'ü bu kadar kutsiyetle andığım halde gölgesinde lider olamam. Paraların üzerinde Atatürk var ama Atatürk yok. Anlatmak istedim ki Atatürk öldü ama yeri boş kalmadı.
1950 yılında Demokrat Parti Celal Bayar ve Adnan Menderes önderliğinde iktidara geldiğinde paralara ve pullara tekrar Atatürk'ün fotoğraflarının konulacağı belirtilmiştir. Adnan Menderes iktidar olduktan bir yıl sonra paralar konusunu açmış ve şöyle bir konuşma yapmıştır.
Ölümünün hemen akabinde paralardan, pullardan Atatürk'ün resimlerini sildirenler onlardır. Arkadaşlar, kendi reislerinin resimlerinin bulunduğu pulları 5 sene daha tüketilemez adette bastırmış olanlar onlardır.
11 Eylül 1957 yılında meclis yine bir hayli gergindir. O gün birçok konuda tartışan İsmet İnönü ve Demokrat Parti vekili Hikmet Bayur paralar konusunda da tartışmıştır. Hikmet Bayur, İnönü'yü açıktan hedef alarak İnönü'nün Atatürk'ü sevmediğini, buna kanıt olarak Atatürk'e düşman olanlarla iş tuttuğunu, paralardan onun resmini kaldırdığını söylemiştir. Özetle şöyle demiştir.
Atatürk öldüğünde pullardan ve paralardan Atatürk'ün resmini kaldırttı ve onun adını unutturmaya çalıştı. O zaman hadi diyelim ki bu işin görünen kısmıydı. Ama bugün Atatürk'ün paralardan ve pullardan resmini çıkarmak değil, onun bütün eserini yıkmak isteyen Millet Partisi ve bugünkü Cumhuriyetçi Millet Partisi ile işbirliği yapmaya kalkıyor. Bu hepsinden daha fenadır. Bu hareketiyle Atatürk'ü unutturmaya değil, eserini yıkmaya çalışıyor ve eserini yıkmak isteyenlerle birlikte hareket ediyor. Ben ise onlarla mücadele edenlerdenim.
Bunun üzerine öfkelenen İnönü kürsüye yürümüş, Atatürk'ü sevmediğine dair çıkarımları reddetmiş, parayla ilgili de şunları söylemiştir.
Para ve pul üzerindeki resim meselesi vardır. Her partili bunu benim Atatürk'e ilişkimi zedelemek için kullanmak ister. Bu aslında bir teori meselesidir. Teori şudur. Bir devlette para ve pul devlet reisinin adına basılır. Böyle yapan devletler vardır. Bu yöntemi uygulamayan devletler de vardır. Biz ise bu yöntemi uygulayan devletler arasındaydık. İmparatorluk döneminde para ve pul padişah adına basılırdı. Cumhuriyeti kurduğumuz zaman halk Cumhurbaşkanını padişahtan daha az yetkili bir kişi sanıyordu. Bu konuda Atatürk'le çok hassastık. Milletin oyuyla seçilmiş Cumhurbaşkanının eski hükümdarın devlet başkanı olarak sahip olduğu bütün haklara sahip olduğunu hem hukuken hem de şeklen göstermek gerekiyordu.
Atatürk de bu görüşteydi. Bu yüzden kendisi hayattayken paraya veya pula kendi resmini bastırmak ya da adını yazdırmak Cumhuriyet'te bir gelenek haline gelmeseydi, Atatürk döneminde bile ölmüş kişilerin resimlerini pullarımıza, paralarımıza basacak ve isimlerini yazacak sayısız kişi bulunurdu. Bugün de düşüncemiz aynıdır. Bu konuyu ancak her meseleyi kendi amacına göre yorumlayan ve çarpıtan politikacılar, Hikmet Bayur gibileri bu hale getirmişlerdir.
Tartışmalar yıllarca ara ara gündeme gelmeye devam etmiştir. İsmet İnönü'nün kızı da para konusunda sorulara muhatap kalmış ve şöyle bir açıklama yapmıştır.
Atatürk'ün ölümünden sonra yurt içinde ve dışında Cumhuriyet yönetiminin devam edip etmeyeceği konusunda söylentiler vardı. Bu endişeleri ve beklentileri ortadan kaldırmak için Atatürk'ten sonra gelen Cumhurbaşkanı'nın resimlerinin paralara girmesi kararlaştırılmış, dolayısıyla bu uygulama kanun gereği yapılmıştır. Türk milletine Cumhuriyet yönetiminin devam ettiğini, devletin devamlı olduğunu göstermek için böyle bir kanun bilinçli olarak çıkartılmıştı.
Günümüzde de hala bu mesele çeşitli zamanlarda dillendirilmektedir. Recep Tayyip Erdoğan bu konu hakkında CHP zihniyeti diye cümleye başlayıp Atatürk'ün vefatından sonra para ve pullardan Atatürk'ün resminin kaldırılmasına yönelik eleştiriler birçok söylemi olmuştur. Para meselesi milli şef döneminde İnönü Atatürk'ü sevmiyor konulu suçlamalardan sadece bir tanesidir. Özellikle Atatürk'ün hastalığı döneminde İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı olmasını istemeyen ve bu uğurda çalışmalar yaptıkları için İsmet İnönü tarafından görevden alınan ekip başta olmak üzere Demokrat Parti ekibi para meselesi hariç birçok konuda İnönü'ye ve hükümetine yüklenmiştir. Bunlardan bazılarına örnek verecek olursak, Savarona yatının satılması meselesi, Atatürk'ün bazı heykellerinin kaldırılması meselesi, basının Atatürk'e ve İnönü'ye yönelik tavrı, Atatürk'e muhalif olanların CHP'ye kabulü ve buna benzer olaylardır. Tabi bunlar başlık halinde okunduğunda İsmet İnönü Atatürk'e düşmanlık yapmış gibi algılansa da bu durumu detaylıca ele almadan bu kesin çıkarımı yapmak asla doğru değildir. Bu videoya sizler tarafından yeterli düzeyde bir ilgi gelirse Milli Şef döneminde Atatürk'ü genel olarak ele aldığımız uzun bir video yapabilirim. Videoyu beğenir, paylaşır ve yorum yaparsanız bana güç verirsiniz. Şimdilik kalın sağlıcakla.